Ama ama şimdi şunu yapmam lazım. Şu an videodayım. Amber'i üç kere bas. Şimdi bu karakter, şimdi bu taktiği yapacağım. Şu an arkadaşlar ben ses kaydı yapıyorum. Amber'i üç kere bas. Amber'i üç kere bas. Ya dört ya üç. Şansınızı arttırmak için beş yapın. Bunu içerik, içerik üreticisine destek ilk kod ilk önce yedi bin sonra yedi bin yazın, yani ilk başta yedi bin yazın. İlk bir kere girin. Olmadı Rozetman yazın. Yazdıktan sonra kutularınızı açın. Ve sonra benim gibi bakın ne çıkacak. Bu TikTok'ta yani bilmiyorum, babama babanızı açtırın bence. Bakın iyi izleyin. İzleyin baba. Sesim çıkmamış. Ben yine ses kaydı ekleyeyim. Ses kaydı ekleyeyim. Ben ses kaydı ekleyeyim şu an. Ben ses kaydı ekleyeyim. Acaba ne çıkacak? Ben ses kaydı ekleyeyim. Ekleyeyim, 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 ekleyeyim ve efekte gel. Bakın şimdi efekte gel. Efekte gel babam. Selamun aleyküm, naber lan tek taktiki, korkum salmaz beni. Yapma, yapamaz, yapamam, yapma, inanma, inanma.
Oyunun en güçlü karakterini çıkardın.
Konuşma oğlum, saat kaç oldu?
Ama baba çok güçlü karakter çıkardın.
Tamam bak bakayım.
Amca.
Nasıl karakter? Ne diyorsun sen ya? <laughs> Türkçe konuş.
Bak. Efsanevi karakter çıkardı. Oyunun en güçlü karakteri.
Yani değeri, değeri ne kadar?
He?
Değeri kaç lira?
Değeri bakıyorum hemen.
Burada değerine bakıyorum. Bundan sonra da sesim çok bozuk çıkmış. Değerine bakıyorum hemen. Zaten diyorum babama yüz yetmiş falan T L. Babam oha diyor. Orada zaten çıldırıyoruz. <sighs> Yani çok iyi. Karakterimizi çıkarttık. Yani bu taktik cidden doğru çalışıyor. Hepsi doğru aslında ya. Bu taktiği denemenizi tercih ederim. Cidden doğru. Cidden doğru. Cidden doğru. Ben iki tane daha yaptım böyle taktiklerle. Ama bu, bu taktikle değil, başka taktiklerle çıkmadı. Onları videoya koymayacağım çıkmadığı için. yirminci kademede hepsini biriktirdim. Çıkmadı, koymayacağım. Kendinize bakın. Az önce denediğiniz şarkı benim yeni şarkım çıkacak. Bay bay.